Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi, yanaştırdım sizin rahat binin diye tekneyi.
Tamam biz, biz bineriz. Sen atla. Sen atla. Sen bırak. Makanlıklar makanlıklar bir el atsın şuna.
Hoş geldin Metin'cim.
Hoş bulduk kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Dur şey yap.
İyidir.
Ne yaptın? Şükür kavuşturana vallahi ha.
Vallahi hiç geldiğin yok.
Tamam. Ya bizim bizim işimiz trofe. Kıskandırdın yalnız şeyden, mercandan.
He.
Çok güzel mercan.
Çupra çıkıyormuş şu an. Çok güzel.
Ya biz çıkarsa yakalarız. Ama sen işi çözmüşsün abi.
He.
Tabii sana bıraktık zaten.
Eyvallah. Evet dostlar.
Evet dostlar. Selamlar.
Kaptan geçti dümene.
Geçen sefer temennimiz tuttu. Güzel balık yakaladık. Mercanlar güzeldi. Metin kardeşimiz çok iyi balıklar vurdular geçen gün ama şimdi oltaya heves etti o da. Mercanları görünce gelmek istedi. Biz de dümeni ona kilitledik. <laughs> Bugün de aynı performansı kendimizden bekliyoruz. Güzel avları paylaşmak üzere diyorum.
Peşinde olduğumuz avcılar inşallah bugün alırız Berkan. Ha? Ne dersin?
İnşallah baba.
Vallahi. Levre, levreyi dün e, şey yaptık. Yani testini yaptık. Levrek var. Güzel. İki tane levrek aldım. Vurdum. Amacımız lüfer ama. Kofana.
Kofanı almışlar akşam.
Var o, o üçüncü etapta var. Salma yapıyorlar işte. Kefal. Biz de alacağız.
Aynen.
Bugün şanslıyız.
Hadi bakalım.
Hadi.
Rastgele.
Rast gelsin inşallah. Şansımıza. Hava da güzel Berkan.
Aynen.
Evet dostlar.
Oltayı indirdik. Burayı bir deniyoruz. Değişik bir mera.
Ama hava hava el vermiyor. Çok dalga var ya.
Evet.
Bu fena yani.
Gargur vuruşları aldık.
Evet. Fethiye'nin vazgeçilmez zaten şeyi, canlısı gargur.
Dedi.
Evet.
Abi bu ne, olta bölündü.
Vurdu ve gol oldu diyor. <laughs> Yok yok öyle çok büyük bir şey beklenti sarsar. Bir şey geliyor, bakalım ne varmış bunda. Onu merak ediyorum. Kafalı gelmiyor.
Balon gelmesin de en uyuz olduğum.
İşte en güzel temenni bu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Balığı bulursak çakalım. Evet, bulduk.
Oho, gargur harika.
Oh, taktırma gargun.
Ters yakalamışım onu. Evet.
Abi şey kamış ama çok eğiliyor ya. Ha?
Evet.
Kamış. Tabii taktırma olduğu için de.
Neyse. Hadi rastgele.
Dedim ya gargur vuruşu diye rastgele. <laughs> Ettikten sonra onlar seni her türlü kabul eder.
Aldı götürdü.
Evet. Küçükleri atıyoruz. Yazık. Büyüsünler.
Martılar da bir şey yiyecek.
Evet, martılar martılar bekliyorlar ama.
Ey, oğlum süper ya.
Biraz da martı bek şey besleyelim değil mi?
Aynen.
Kanka ya.
Oğlum çok sevindim gerçekten. Tesadüfe bakar mısın ama yani?
Çok güzel yumurta kokusu geliyor. Kim yapıyor acaba? <laughs> Harika. Abi denizin ortasında en güzeli bu işte ya.
Hı.
Ee, hamsi de oldu baba. Hamsi taktım. İnşallah bakalım ne olduğunu bilmiyorum. Galiba hiç yayınlama ya Berkan. <laughs> Ama büyük bir şey değil gibi geliyor. Yani evet. Şöyle yapalım. Güzel bir mercan, güzel bir mercan.
Hadi rastgele. Hadi ilk balığı çektin.
Evet, evet güzel.
Rastgele kardeşim.
Sağ ol kardeşim benim. Ama kankam el sürdü ya, ondan büyümüş olabilir.
İşte oğlum diyorum.
Tabii. Sen dedin ya, Zafer Bey elle şunu dedin. Yanıltmasın ama ya. Biraz biraz sanki büyük, biraz büyük mercan olabilir bu ama yine de
Hadi bakalım utandırma bizi.
Oo güzel.
iyi boy.
Hı hı.
Evet. Güzel güzel boy.
Oo tamam.
Evet.
Balık büyümeye başladı.
Ama yine benden, yine benden değil, Zafer'den.
Kankam.
O elledi çünkü balığı.
Çok güzel elliyorum balıkları.
Hadi. <laughs> Rastgele.
Hadi rast gelsin dostlar.
<laughs> Rast gelsin.
<laughs> Şey. Berkant boşta geliyor. Şu anda daha kafa atmıyor.
Çek abi, çek abi.
Geliyorum, geliyor, geliyor, geliyor. Yalnız bu orta suda mı takıldı? Ne oldu Berkant ya?
Çupra gibi sanki.
Yok o kadar o kadar şey değil ya. Lan çupraysa vallahi helal olsun.
Evet, verdi ayna. Bayağı iri bir şey. <laughs>
Aa, bu da güzel. Evet. Mercanı aldık. Kuyruklu, kuy, kuyruklu mercanı.
Hadi rastgele.
Her seferinde biraz daha büyük gelmeye başladı.
Evet, evet. Her seferinde sen el dokunuyorsun ya.
Nasıl güzel okşadıysam.
Çok iyi okşuyor. Evet. Rast gelsin, devam.
Rast gelsin.
Yalnız bu bizim amaç.
Evet, yapıştırdı yine.
Geldi, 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 evet.
Bakalım neymiş. Vay, barbun.
Evet. Bu da paşa pantolon. Fethiye'nin paşa pantolonu.
Kırmızı, bak Kızıldeniz barbunu.
Kızıldeniz.
Hadi rastgele kardeşim.
Hadi rast gelsin.
Zafer bu akşam çok iddialı. İndir bindir yapamıyor.
Ben küçük balıklarla
<laughs> Hiç yapamıyor.
O o direkt
ilgilenmiyorum. Ben halk, halkın arasına inmeyeceğim bu akşam. Yani. <laughs>
direkt lüfere bakacak o. Direkt lüfere.
Hadi kardeşim rastgele.
Hadi rast gelsin inşallah.
Rastgele.
Beklentimiz çupra ama
Oo barbun.
yine barbun. Güzel. Tam üzerindeyim ya barbunun. Kim sipariş vermişti?
Ben.
Kaç kilo?
<laughs>
Yarım kilo e, paşa pantolon.
Hadi kardeşim rastgele.
Eyvallah.
Zaten Zafer'de hiçbir hikaye bu hafta.
Yok Zafer şey ya, telefonda bugün ya. Ben doyuracağım bugün sizi.
Eyvallah.
Evet. Bugün e, bendensiniz. Ama sen Berkant, bu adam olmasa biz balık avlayamayacağız ya. <laughs>
Öyle.
Oğlum çok tatlıyım ya.
Ama şey, e, bu, bu sefer güzel kafa atıyor be. Oo maşallah. Yani yakaladığım şu anda bugünkü en iyi balık de, desem ama.
Bak bu normal mercan olabilir bak.
Ya izleyenler de ulan diyecek bu balıkla mı heyecanlandın ama. <laughs> Ama güzel. Oo, gördün mü paşa pantolonu?
Oo.
Oo, bu artık paşa pantolonun başka bir şey bu.
<laughs> Bu bayağı bir orgeneral olmuş.
Bu bu paşa paşa takım pijama.
<laughs> Bak abi.
Yani <laughs> altlı üstlü.
Bak. Ben belki hani tuttuğum en büyük şu anda şey paşa pantolon.
Çok iyi abi.
Evet.
Barbun. Çok güzel boy ya gerçekten.
Ya zıpkınla dalarken aşağıda bir irileri görüyoruz bazen ama oltayla bunlar çok nadir geliyor.
Arkadaşlar buyurun. Evet.
Evet, çok güzel boyut.
Çok güzel. Berkant.
Hadi abicim rastgele.
Yalnız bunu ben yiyeceğim Zafer.
Her türlü.
Rast gelsin arkadaşlar. Vay lan bayağı büyümüş kanka. Baksana.
Evet evet. Çok iyi ya.
Çok iyi lan, şey gibi lan, mercan gibi.
Yani.
Ha? Çok güzel boy. Harika. Renge bak abi.
Güzel balık ya.
Oo çok Beko işte bu. Abi yakalıyorum bu. Vallahi biliyorsun lan bu işi ya.
Versene beze.
Heh.
Ya sabahtan beri tırmalıyoruz biz. Adam sahteyle ya.
Ama güzel gelmesi geldi.
Evet dostlar. Beko bu işi biliyorum be. Kanka sen de değdikçe büyüyor ha, baksana.
Evet evet, ben
Vallahi.
Atıyorum abi.
dokundukça balıklar büyümeye başladı.
Evet bir dakika biraz büyüsün.
Yani.
Evet attık. Oo nasıl sıçrıyor. Evet evet.
İyi mi?
Fena değil, güzel.
İyi.
Tam yem, tam yemlik işte.
Evet.
Tam yemlik. Bu durur.
Oy.
Wow, güzel lan.
Tamam.
Dur tamam. Güzel. Bak yalnız e, değdikçe kanka büyüyor. Bir daha değ bakayım şuna. Bir daha değ.
Bebeğim.
Görüyor musun? Bak bak paşa pantolondan.
Oy. Bir dahaki daha büyük çıkacak.
Paşa pantolondan.
Göreceksiniz dostlar. <laughs>
Paşa pantolondan buna geldik. Süperdi ya. Ya aksiyonu yeter ya bu balığın. Hop.
Evet evet. Aksiyonu gerçekten güzel ya.
Çok güzel. Bir dakika bir daha gösterelim. Süper. Gel. Yalnız bunu da atıyoruz dostlar. Çünkü küçük bu.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar.
Evet Beko, hedefteki balık.
Evet abi. Bu gece jigle ilk lüferimi aldım.
İşte bu ya. Çok iyi.
Harika.
Bir dakika. Güzel. Çok güzel boy. Eline sağlık.
<laughs>
Harika.
Uzun olta zamanı geliyor mu acaba Berkan?
Bakacağız.
Çok iyi be.
O zarganalarımızı değerlendireceğiz gibi geliyor bana.
Haydi rastgeleye devam.
Çok güzel.
Rastgeleye devam.
İşte bu. Rast gelsin.
Evet arkadaşlar, bir kayış daha.
Aa.
Bugün günlerden kayış günü.
<laughs> Evet.
Ha? Aferin bro.
Oh.
Ne geliyor be? Koca yılan.
Bayağı zorladı.
Oo bu güzel. Oo çok güzel bu. İyi boy. Güzel güzel.
Bir kayış daha.
Lan Fethiye'deki pitonu yakaladı zannettim. <laughs> Piton geldi zannettim.
<laughs> Bu o muymuş?
Oo.
Aa.
Piton, aa piton yavrulamış abi.
Interesting. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Güzel bir kayış daha.
Harika.
Ay aksiyonu çok güzel hayvanın yalnız ya.
Kanka bunu versene ben yiyeyim be.
Ye bebe.
<laughs> Yiyeyim be.
Bebeğim ye. Şimdi benim...
Of, canavarlar ya.
Evet, dişlere baksana Allah aşkına ya.
Canavarlar.
Şu dişleri çeksene bak.
Çok güzel.
Jilet gibi. Elini koyduğun anda.
Yalnız piton avcısı koyduk ismini bundan sonra. Zafer'in ismi piton avcısı.
<laughs> Ay, hadi bakalım rastgele.
Hadi rastgele.
Hadi rast gelsin. Yalnız bu baba ya, bu abi çok fena bunlar ya. Yalnız benim çoktan takılması gerekiyordu buna ya. Aa, şuna bak.
Evet.
Allah Allah. Yemiş kafayı. Yok şeye atlamıyor. Olmuş ya. Tır, bak abi Sardalya'dan şeye dönmüşler bunlar artık.
Bakayım sar tırsıya. Tırsı.
Çinakopa.
Fena.
Bak. Bugün aksiyon çok iyi ya. Her şey var. Yok yok.
Yani buna sardalya demek artık
Evet ya. Vay.
Zaten tirsi o.
<laughs>
Sardalya demek ayıp olur.
Harbi, harbi tırsi ama.
ayıp olur yani. <laughs> Abi insan tırsi.
Ya tırsi yani.
<laughs> Bu tırsi değil oğlum, bu şey balina bu.
Lan bu nedir? Wow. Harbi tırsi. Uh.
İnsan tırsi yani.
Oho.
Ha bak gördün mü?
<laughs>
Koparıyor dedim. Abi Berkant inanmadı bana. Benden kaynaklanıyor zannetti bak. Bir tane daha geldi baba. O da var. Ha şimdi çek. Şimdi çek. Hoppa işte bu.
Eyvah eyvah.
<laughs> Gördün
Bunlar ne böyle?
Bir dakika, o da kopartacak.
baba. Hop o da koparttı.
Ha.
Mı?
Yok. Bu kendi düştü.
Yok.
Of of of.
Nasıl?
Oh, bu, bu, bu
Şuna baksana
Çok baba.
nedir ya?
büyüklüğüne.
Şu, oğlum bu ne lan?
Çok fena
Eyvah eyvah.
Porsiyonluk.
ya.
Adam tokatlar. <laughs>
<laughs>
Harbi. Aa.
Ana!
Bak ya gör abi, bu kadar büyük görmedik biz.
Ya biz bunlara balık yemi diye bakıyoruz ama bence bunlar bayağı insan yemi.
Kanka. E, evet, evet.
Yani <laughs>
Ama şimdi tekniğini öğrendim. Şimdi çekerken öğrendim.
Metincim sağ olsun bir tırsi uzmanı olarak işi çözdü.
Evet. Eyvallah. Ama hadi rast gelsin.
Hadi rastgele kardeşim.
Rast gelsin.
Oh! Kayış da aldı. Oğlum bugün ne lan böyle?
<laughs>
Şey bile, çaparaya bile kayış atlıyor.
Of.
Evet arkadaşlar. Gelmeye devam ediyorlar. Bu boy güzel işte.
Ama ne dedik? Bugünler günlerden kayış günü dedik bugün. Ama Berkant şu jig olayı senin işin ya.
Abi ikisine birden takılmış. Neyse. Rastgeleye devam. Oy. Ah.
Hiç söylemiyorum ya.
Devam.
Evet, süzüle süzüle gelen bir kayış balığı daha. Bu akşam e, aşağı yukarı hep aynı boyuttayız.
Çektin mi? Wow. Hiç, hiç sesin çıkmıyor vallahi.
Sessiz sessiz çekiyorum. Panik yapmaya gerek yok. <laughs> Bu arkadaşlardan epey yakaladık bu akşam.
Evet. Berkant.
Gece sonunda yayarız dışarı ama
Berkant sana ne dedi demin? Berkant ne dedi demin sana?
işte hiç gördün mü dedi Zafer'in dedi, <laughs> balık tuttun dedi.
Yani artık bilmiyorum nasıl olacak. Kapak mı?
Neyse şunu bir tutun da.
Eyvah eyvah. Tamam aman bir tane daha geldi.
Tamam tamam gelmedi. Götürüyordu bu dipte. Dibe yaslı.
Rastgele diyelim o zaman.
Hadi rastgele.
Dur. Biz beraber çekiyoruz. Herhalde sineler şeyler karıştı. Bir dakika. Dur. Bende de balık olabilir, sende de olabilir. Nerede lan o? Oha. Dur bir dakika, benimki nerede?
Oho. İşte bak bu sefer güzel bir kayış.
Oğlum bu ne lan? Oha. Oğlum trofe bendeydi aslında.
Bu ne ya?
Ha?
Bu gelen ne?
O ne lan?
Gemi de bize mi geliyor?
O savaş gemisi mi lan?
Yok.
Kanka görüyor musun? Trofene bak.
Aa.
Savaş gemisi.
Savaş gemisi geldi. İstersen Berkant bir çek, bir çek de savaş gemisi de görsünler.
<laughs>
Bak.
Çıkmaz.
Zaten çekersek de
Karanlık.
Wow.
sıkıntı olur.
İyi güzel.
Of.
Abi kırbaç gibi vuruyor ya.
Oha canım acıdı lan.
Oo çok iyi lan.
<laughs> Ne biçim vurdu şerefsize bak.
Abi ye, yeleleri zaten fena ya.
Canım benim.
Kuyruk zaten kırbaç gibi.
Bir sakin olursak bak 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 ağza bak bak bak. Bak.
Hadi rastgele.
Biraz
Evet arkadaşlar, avı sonlandırdık. Şimdi Zafer'le Metin gidiyor. Tekneyi yanaştırdık. Ben yarın devam edeceğim kısmetse. Şimdilik iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar herkese. Görüşmek üzere.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi yeni kalktım. Bir koya geçip orada istirahat etmeyi planlıyorum. Ama öncesinde giderken de biraz dip sırtısı çekeceğim. Şansıma balığım, yani bir tane lüfer aldım akşamdan, ayırdım kendime. Üç tane de barbunya. Şimdilik bana yeter. Ama tabii bir de akşama balık yakalarsam daha büyük keyif olur. Dostlar, koyda ufak tefek balık avlamaya çalışıyorum. Sinek oltasıyla bir iki tane tral yakaladım. Onları şimdi canlı e, tek şamandıralı levrek için attım. Bakalım bu koyda levrek varsa almayı umuyorum. Levrek, at, levrek diye attım ama büyük ihtimalle eh, lüfer geldi. Kesti aldı gitti canlıyı. Bir daha deneyeceğiz. Evet, bu sefer çelik telli hazırladık. Atıyoruz. Attık ağzına, geçsin boğazına.
Hmm. Bayağıdır lüfer yememiştim. Unutmuşum tadını. <laughs> Özlemişim. Harika bir tat. Dostlar, sabahtan beri e, canlı atıyorum. Yani bir vuruş oldu lüfer. Fakat ben ilk başta levrek düzeni hazırladığım için çelik tel yoktu. Kesti aldı. Akabinde hala daha e, herhangi bir şey vuruş olmadı. Oynak da yok. E, umudum şu an akşam suyunda. İnşallah bir şeyler yapar. Bakalım, ya nasip dedik. Bekliyoruz.
Vay be, sırtında sen de gelir miydin be? Dostlar, sırtında gelen tavuk balığına bakın. <laughs> Harika. Arkadaşlar, harika birkaç gün geçti benim için. Umarım seyrederken siz de keyif alırsınız. Yani e, balık tuttuk, yakaladık. E, gittim koya, pişirdim, yedim. Bir iki gün geçirdim koyda. Şimdi e, karaya çıkıp evde bir iki gün dinlenip ondan sonra tekrar kendimi denizlere atacağım. Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.